Sevinçleri ve hüzünleri ile bir yılı daha geride bıraktık. Peki biz bu bir yılda sizler için neler yaptık? Yol medeniyettir dedik ve 2022 yılında ilçemizi kavşaklarla donattık. Trafik kazaları azalırken trafik akışı rahatladı ve kent modern bir görünüme kavuştu. 2022 yılında araç filomuzu güçlendirdik. Fen İşleri Müdürlüğümüze 5 adet iş makinesi, bunun yanı sıra İmar Müdürlüğü ve Park Bahçeler Müdürlüğümüze de araç ve ekipmanlar aldık. Araç filomuz şimdi daha güçlü. Cumhuriyet Meydanı düzenleme çalışmamız devam ediyor. Kısa süre sonra modern bir görünümle sizlerin hizmetinde olacak. 2022 yılında öz kaynaklarımızla Tire'ye 12.520 metrekare yeşil alan, 14 adet çocuk oyun grubu, 5 takım spor kondisyon aleti, 8 adet park yenileme ve 1856 metrekare zemin kauçuk kaplama yaptık. Mevcut 59 çocuk oyun grubu ve 27 adet spor kondisyon aleti kontrol ve bakımları yapıldı. İzmir Büyükşehir Belediye'miz öncülüğünde yıl boyunca durmadan, yorulmadan asfaltlama çalışması yaptık. Kırsal mahallelerimizi de unutmadık. Mahalle yollarımızı sil baştan yeniledik. Kendi öz kaynaklarımızla 2022 yılında ilçe merkezinde 955 metreküp betonlama çalışması yapıldı. Kırsalda 15.931 metrekare, ilçe merkezinde 28.805 metrekare parke taş döşendi. Şehir içi 5743 metre bordür döşendi. Kırsal mahallelerimizde İzmir Büyükşehir Belediye'miz ile başlattığımız asfalt hamlesinde birçok köy yolunu asfaltladık. Fatih Mahallesi Ergenli sitesi civarında bulunan kaldırımlarımızı yenileyerek modern bir görünüme kavuşturduk. Belediyemize ait arsayı otopark yaparak vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Kırsal mahallelerimizi unutmadık. Fırsat buldukça mahalle ziyaretleri yaparak muhtarlarımız ve vatandaşlarımızla bir araya gelip sorunlarını dinledik. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer'in başlattığı Başka Bir Tarım Mümkün vizyonu çerçevesinde kendi tarlamızı kendimiz ektik, ekonomiye can verdik. Yıllardır atıl hale gelen ve zamanla yıpranan Alay Parkı'na yeniden hayat verdik. Bölgenin en önemli Türk İslam eserlerinden olan Balım Sultan Türbesi'ni valiliğimizle birlikte restore ediyoruz. Başkanımızın girişimleriyle Kahrat ve Gökçen mahallelerimize doğalgaz gelmesini sağladık. Çalışma başlatıldı. Tire Belediyesi olarak engelleri kaldırdık. Hedeflerimiz arasında yer alan Engelsiz Kafe projemizi hayata geçirdik. Yine hedeflerimiz arasında yer alan Sosyal Market projemizle birlikte veren el ile alan eli buluşturduk. Evde bakım hizmetini İzmir Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle başlattık.
Hedeflerimiz arasında yer alan halk ekmek satış büfelerini hayata geçirerek dar gelirli vatandaşlarımızın ucuz ve kaliteli ekmek almasını sağladık. Hizmeti vatandaşlarımızın ayağına götürdük. Hoş Geldin Bebek projemiz devam ediyor. Bu yılda yeni doğan 550 bebeğimize hoş geldin bebek diyerek hediyelerini takdim ettik. Tireli iş insanlarının da destek verdiği sünnet şöleninde 50 çocuk erkekliğe ilk adımını attı. Sünnet şöleninde 3000 kişilik yemek ikramı yapıldı, şölenimize yaklaşık 4000 kişi katıldı. SMA hastası Mehmet Ayaz'ın tedavi sürecine katkı koyabilmek için birçok sosyal faaliyette onu ön plana çıkararak bağış toplanmasını sağladık. 2022 yılına birçok sosyal faaliyet sığdırdık. Tire Belediyesi olarak festivallere ev sahipliği yaptık. Yıllar sonra baharın gelişini müjdeleyen Sultan Nevruz'u ilçemizde coşku içinde kutladık. Türk tarihinin ilk yazılı vesikası Göktürk yazıtlarının birebir aynısı Tireli heykeltıraşlar tarafından yapılarak Tire'de Cumhuriyet Meydanı'na konuldu. 2022 yılında yüzlerce ziyaretçiyi ilçemizde ağırladık. Modern barınağımızda 741 can dostumuzu kısırlaştırarak aşı ve genel muayenelerini yaptık. 57 can dostumuzu da sahiplendirdik. Yaz spor okullarında birçok branşta sporcu yetiştirdik. İlçemize 2 adet modern tenis kort kazandırdık ve amatör spor kulüplerimize destek olduk. Bu yılda mutlu insanların yaşadığı bir Tire hedefiyle çalışmalarımız devam edecek.